Bu ekonomiyi bugün bizi seyredenlere ne kadar bir zamanda düzeltiriz, enflasyonu tek haneye indiririz, hayat pahalılığıyla mücadelemiz bir tarih, yani 6 ay mı, 1 yıl mı, 2 yıl mı? Siz çok tecrübelisiniz.
Sevgili Pınar, eskiden Süleyman Demirel 500 günde çözerim diyordu, değil mi? Sen onu soruyorsun herhalde.
Genel Başkan 6 ay demişti galiba.
Kim Altay demişti?
Şimdi bizim
Ali Bey'in galiba yanlış hatırlamıyorsam 6 ayda Türkiye'yi düzlüğe çıkarız gibi bir iddiası vardı
Altay. Evet.
burada yüzlerce eylemimiz var.
ekonomi.
Hepsi takvime bağlanmış durumda. İlk 90 dakika, ilk 30 gün, ilk 90 gün, ilk 180 gün, ilk 5 yıl yani birinci.
İlk 90 dakika mı dediniz?
Tabii tabii ilk 90 dakika.
Ne yapacaksınız ilk 90 dakikada efendim?
İlk 90 dakikada çok kuvvetli bir açıklama.
Ha.
Çok kuvvetli. Mesela basın özgürlüğü.
Güven mi vereceksiniz?
Faiz.
Basın özgürlüğü.
Ha, ekonomi değil yani sadece.
Ama basın özgürlüğü dediğinizde o dönüyor dolaşıyor, ekonomiye katkıda bulunuyor. Mesela yargının bağımsızlığı ilk 90 dakikalık bir açıklama. Hani şimdi Dünya Kupası var ya, 90 dakikalık maçlar izliyoruz.
İlk 90 o mu? İlk 90 o mu?
90 dakika içerisinde yapılacak açıklamayla özellikle özgürlükler konusunda birden tablo değişir. Yani biz çok basit şunu diyeceğiz. Arkadaşlar diyeceğiz ya, bundan sonra Türkiye'de hiçbir basın mensubu, hiçbir yorumcu, köşe yazarı sadece yazdığından çizdiğinden dolayı artık işinden kovdurulmayacak. Biz hükümet olarak hiçbir basın patronunu arayıp da şunu işten kov demeyeceğiz. Bunu dediğimizde bayağı bir hava değişir değil mi? Yani ciddi değişir.
Evet. İlk 90 dakika.
Ya da diyeceğiz ki savcılarımıza, hakimlerimize bundan sonra artık bizim hükümetimizden size talimat gelmeyecek.
İlk 90 dakikaya
Anayasaya bakın, yasalara bakın, vicdanınızın sesine bakın, bir de tabii AİHM'e bakın. Değil mi? AİHM içtihatlarına. Bakın, gereğini yapın ama biz artık size talimat vermeyeceğiz diyeceğiz. Yargı bağımsızlığı dediniz, inanın 90 dakika bağımsızlığı ama tarafsız çalışması için yargı reformu gerekiyor. Yargı reformunda ne gerekiyor? Demin de söyledim. 10 numaralı eylem planımız 198 madde var burada. Gelmiş geçmiş en kapsamlı yargı eylem planı burada. Bakın Avrupa Birliği Bakanlığı yaptım ben. Avrupa Birliği'yle bu kadar kapsamlı şey yapılmadı daha önce. Bağımsızlık 90 dakika ama tarafsız çalışması için yargının reform edilmesi basamak basamak vakit alacak.
sonuç?
Anayasa değişikliği gerekiyor değil mi? Mesela Hakimler Savcılar Kurulu'nu ayırıyoruz.
Ekonomi düzelmesi için sonuç?
Çünkü savcıların statüsüyle hakimleri ayırmamız gerekiyor. Mahkemelerde avukatlarla savcıları silah eşitliği kavramı var ya adalette. Yani noktaya getirmemiz gerekiyor. Bir avukat ne kadar itibarlıysa savcı da o kadar itibarlı olacak. Hakim yeri ayrı olacak falan filan yani.
Kendimi bildim bileli bu konu.
Tabii.
Çünkü biz ne zaman ve
Sayın Babacan.
Deniz, senin sorunu unutmadım.
nasıl yapacağımızı yazdık, ilan ettik.
Evet.
200 hukukçunun emeği var şunda ya. Partilimiz olmayabilir bu arkadaşlar bakın. 200 hukukçunun. Ne zaman?
Sayın Babacan, evet.
Hemen söyleyeceğim. Hani ilk 90 dakika deyince biraz konuyu
Reklama gideceğiz, sıkıştırıyoruz, evet.
Evet, dağıldı.
o tarafa doğru. Ekonomiyle ilgili kurumların ayağa kalkması bir aydır. Maksimum bir ay. Yani Merkez Bankası'nı adam etmek bir ay.
O kadar. Daha fazla değil yani. Nedir? Organizasyon şemasına bakıyorsunuz. Her birimin ehli olan sapasağlam bir kadroyu göreve getiriyorsunuz. Dürüst insanları ve arkadaşlar siz bağımsız çalışıyorsunuz. Sizin tek hedefiniz fiyat istikrarı.
Domates 40 lira, o zaman düşecek mi 15 liraya?
Nasıl? Bir ayda mı?
Yani çok sokak ağzıyla sordum, farkındayım ama bu yani konuşulan bu. Çünkü bu ülkede domatesin 40 lira ya da 30 lira neyse, ben 40 da gördüm. O şeyde sokak arasında ben anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Elektrik fiyatı ne olursa olsun, ulaştırma ne olursa olsun.
Şimdi domatesin fiyatına geleceğim bakın. Kronolojik gidiyoruz. Şimdi ilk 30 günde kurumlar ayağa kalkacak.
Merkez Bankası bu zaten.
TÜİK değil mi? SPK. Ya borsada karma karışık şu işe bakın ya. Türkiye'nin borsasına güven bırakmadan şirket sahipleri isyan ediyor. Ya benim şirketim değeri bu kadar olamaz arkadaş. Hisse senedi fiyatına ben bakmayın diyor. İsyan etmek zorunda kalıyor şirket sahipleri. Gördünüz son birkaç haftada
Evet, evet.
O gerçekten tuhaf bir açıklamaydı o da.
O evet. Küçük yatırımcıyı çok zor durumda bıraktılar ama.
şirket sahipleri isyan ediyor. Böyle bir şey olamaz, böyle bir hisse senedi fiyatı diye. Yani insanlar isyan noktasına getiriyorlar yani.
Evet.
Sapasağlam bir SPK lazım. 30 gün. Daha önce hiç yapmamış olsam bu işleri dersiniz ki ya olur mu falan. Yaptık ya. Yani hepsini yaptığımız için.
30 günde bunlar.
<laughs> 30 günde kurumlar ayağa kalkacak.
Sonra 60 gün. Tamam.
İlk 6 ayda kriz iklimi ortadan kalkar 6 ayda. Yani şu anda kriz iklimi var ya. 6 ayda biter bu.
Yani Türkiye 6 ayda düzlüğe mi çıkar?
Bu ülke yoluna giriyor der herkes. Ancak enflasyonun tek haneye inmesi 2 yıl. Yani domates fiyatı dedi ya Erdoğan Bey.
Ha, öyle mi?
2 yıl.
Peki.
2 yıl. Çünkü enflasyonda atalet denen bir şey vardır.
Peki.
Bir dakika, hayat pahalılığı da tabii bununla beraber.
Inertia dediğimiz.
2 yıl bu mücadele devam edecek.
Tek haneye inmesi. Enflasyonun tek haneye inmesi. Çünkü o şöyle oluyor.
Zorlu bir süreç.
Şimdi enflasyon beklentisinin kendisi enflasyon üretebiliyor. Bu enflasyonda yapışkanlık denen kavram vardır, atalet denen kavram vardır. Biliyorsunuz 34 sene sonra enflasyonun tek haneye inmesi benim Ekonomi Bakanlığı döneminde oldu. Altı paradan sıfırın atılması, Sayın Erdoğan diyor ya ben yaptım diye. Yani ben de tekrar yapsın diyorum. Madem o yaptı tekrar yapsın. Niye bugün yapamıyor? O gün olduğunda niye bugün olmuyor? Şimdi 2 yıl aldı. Şu anda enflasyon 3 haneye çıkmış. Cumhuriyet tarihinin en yüksek üretici fiyatı enflasyonuyla karşı karşıyayız. Şimdi bütün bu olumsuz
Yani TÜİK verilerini değil, bağımsız yapılan araştırmaları dikkate alıyoruz. Çünkü TÜİK üç haneden söz etmiyor.
bu TÜİK üfe 3 hane.
Üfe evet.
Üfe yüzün üzerine çıktı.
TÜİK'in üfesi 3 hane.
Evet.
Evet.
Üretici fiyat endeksinin üfe, yani
Üfe değil.
TÜFE de yaklaştı.
TÜİK'in açıkladığı rakam 3 hane şu anda. Üretici fiyat endeksinde yurt içi Y-üfe var ya, TÜİK'in açıkladığı 3 hane. Cumhuriyet tarihinin en yüksek rakamı. Şimdi üfe ile tüfe arasındaki fark Cumhuriyet tarihinin en yüksek farkı. Çünkü üretici fiyatları artmış, alttan bastırıyor ama tüketici fiyatları o kadar artamamış çünkü vatandaşın satın alım gücü yok. Marketler de zaten onun için isyan ediyor. Arkadaş diyor ya, üretici fiyatları patlamış. Ben tüketici fiyatlarını yani satış fiyatımı bak o kadar kontrol altında tutmaya çalışıyorum diye onun için feryat ediyorlar. Artık isyan ettiler hükümete. Bu kadar da olmaz dediler ya. Bu kadar da haksızlık olmaz kardeşim dediler. Yani ayıptır, günahtır. Kendi ürettiğin enflasyon suçunu niye bizim üzerimize atıyorsun diye isyan ettiler en sonunda yani. Dolayısıyla takvim böyle Pınar Hanım. Yani ilk bir ay kurumlar ayağa kalkacak.
Teşekkür ediyorum.
6 ayda kriz iklimi.
Çok net bir cevap verdiniz. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Ama şu var, hangi varsayımda Ekonomide seçime kadar büyük bir yol kazasının olmayacağı varsayımına.
Ha, şu koşullarda daha da
Bugünkü yol kazası diye tanımlayacağımız iki büyük olay nedir? Bir, temerrüttür. Yani ülkenin iflasıdır.
Temerrüde düşme mi?
Temerrüt bir. İkinci yol kazası da sermaye kontrolleridir. Yani Türkiye'yi dışarı kapatmaktır.
Yani siz iki olasılığı da düşünüyor musunuz?
Şimdi iki tane senaryonun olmadığı durumda, yani bugünkü şartlarda devam ettiği sürece, onlar olursa işimiz zor, daha
anladım. Onlar olursa?
Hayır.
uzar.
Deva geliyor.